Arkadaşlar merhaba. Farabi'nin Tenbih ala Sebilis Saade adlı çalışmasından hareketle mutluluk nedir ve mutluluğun nasıl kazanılacağına dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle ilimlerin, sanatların ve idrak edilenlerin sınıflandırılması bölümünü işleyeceğiz. Bunun mutlulukla alakası nedir? Bunun üzerinde duracağız. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konuda bizi desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ilimlerin, sanatların ve idrak edilenlerin sınıflandırılması insanın neyi, niçin ve nasıl yaptığına dair bir bilgi birikimine sahip olmasını sağlar. Bu da doğal olarak eylemlerini yaparken hangi süreçlerden geçtiğini ve hangi sonuçlara yönelik yapıldığını anlamasını sağlar. Peki bunun temel belirleyicisi nedir? Bunun temel belirleyicisi ayırt etmedir. Yani iyi bir ayırt etme yeteneğine sahip bir kişi aslında mutluluğu elde etme noktasında da en büyük sermayeye sahiptir. Şimdi iyi ayırt etme yeteneği nedir? Nasıl kazanılır? Ve bu ayırt etme yeteneğinden hangi sanatlar ve ilimler ortaya çıkar? Öncelikle buna bakalım. Şimdi iyi ayırt etme, kendisiyle insanın bilmesi mümkün olan her şey hakkında bilgi elde ettiğimiz ve bilgi sahibi olduğumuz şeydir. Yani iyi ayırt etmenin temel özelliği bilgi sahibi olmamız ve bu bilgileri ayrıştırıp bu bilgileri kendi içerisinde farklı kategorilerde değerlendirmemize olanak sağlayan bir yöntemdir. İnsanın bilmesi mümkün olan şeyler de iki çeşittir. Yani ayırt etmeye konu olan, bilginin konusu olan şeyler iki çeşittir. Bunların birincisi evrenin sonradan yaratıldığını, Tanrı'nın bir olduğunu, duyurulu şeylerden çoğunun sebeplerini bilmemiz gibi aslında teorik bir altyapıya sahip sadece bilinebilen ve fakat eylemsel alana geçmeyen şeylerdir. İlk kısmı böyle. Yani bilinebilen ama dış dünyada eylemsel açıdan uygulama sahasına geçmeyen türden bilgilerdir. İkincisi ise anne babaya itaat etmenin iyi, ihanet etmenin kötü, adaletin iyi olduğunu bilmemiz ve doktorun sağlık kazandıran şeyi bilmesi gibi bilinen ve yapılan şeylerdir. Bunlar hem bilgi sahibi olunan hem de bunların uygulamaya geçilen şeylerdir. Yani bunlar iki boyuta sahip. Hem biliniyorlar hem de yapılıyorlar. Özelliği bilmek ve yapılmak olan şeyin yetkinliği yapılmaktır. Yani eğer bu ikinci kısmı eyleme geçiremezsek o zaman bu noktada yetkin bir tutum ortaya koymuş değilizdir. Bazı şeylerle ilgili bilgi fiille birlikte elde edilmediğinde geçersiz ve faydasızdır. O nedenle bunu eylem alanında görmemiz lazım. Özelliği bilmek olup insan tarafından yapılmak olmayan şeyin yetkinliği ise sadece bilmektir. Birinci kısımdaki söylediğimiz şeyler. Yani özetleyecek olursak bilgi dediğimiz zaman, ayırt etmeye konu olan bir unsur dediğimiz zaman bunların bir kısmı sadece bilgi olarak zihinsel olarak tasavvur edilip eylem sahasında yokken bir kısmı hem zihinsel olarak tasavvur edilip hem de eylemsel sahaya dökülebilen unsurlar olarak karşımıza çıkıyor.
Bu iki türden her birisini ihtiva eden sanatlar vardır. Özelliği sadece bilmek olan şeyle ilgili bilgi yapılacak olanın değil, bilinecek olanın bilgisini kazandıran bazı sanatlarla elde edilir. Özelliği bilmek ve yapılmak olan şey de diğer sanatlarla elde edilir. O sanatlar da iki çeşittir. Birincisi bize sadece bilinecek olan şeyin bilgisini sağlar. Diğeri bize yapılması mümkün olan şeyin bilgisini ve onun yapma kuvvetini verir. Şimdi burada mesela bu bilgilenmelerin, yani eyleme dönük olan bilgilenmelerin içerisinde ne vardı? İnsanın şehirlerde yaptığı işte ticaret, denizcilik, doktorluk gibi uğraşlar var. Bir diğeri de insanın en iyi hayat tarzını, yani ahlaki ve insani değerleri elde etmesine, uygulamaya geçirmesine yönelik yaptığı diğer davranış türleri vardı. Bunlar aslında ikisi de hem bilinen hem de eyleme dönüştürülen şeyler. Bir tanesi zanaat diyebileceğimiz kişinin dış dünyada bir eylemsel alanda ortaya koyduğu şeyler, ticaret ve denizcilik gibi demin söylediğimiz. Diğeri de ahlaki ve insani değerleri kazanıp bunlara uygun bir tavır ve tutum sergileme noktasında yine eylemsel alana yansıyan yönünün olduğu bir boyuta işaret ediyor. Şimdi bu sanatlardan her biri, yani insana has bir amacı olan her bir sanat 3 tane temel hedefi merkeze alır. Bunlardan bir tanesi haz, diğeri fayda, diğeri erdem ya da iyi. Faydalı olan ya haz veren ya da iyi olan şey de faydalıdır. Şehirlerde icra edilen sanatların amacı faydalı olmaktır. Şimdi şöyle düşünelim. Bu haz, fayda ve erdem dediğimiz ya da iyi dediğimiz unsurlar aslında Aristoteles'ten beri bize gelen unsurlar. Yani onun ahlakla ilgili değerlendirmelerinde bulunan unsurlar ve insanın dış dünyaya karşı yaptığı eylemlerini en temel bu üç kategori üzerinde değerlendirir. Ve Farabi de buna katılıyor ve burada haz dediğimiz şey aslında insanın en alt düzeyde bir eyleme geçiş sürecine karşılık gelirken fayda bir üst kategoride, yani akletmenin de işin içine girdiği biraz daha kendi içerisinde düşünme ve eylem alanının olduğu daha üst bir şeye işaret ederken erdem en üstün olanla, iyi en üstün olanla yöneliktir. Çünkü hazda ve faydada kişinin kendi durumu ile ilgili bir çıkarı söz konusu iken erdemde kişinin kendi çıkarı değil, orada o işin iyi olması nedeniyle yapılması esastır. Yani buradaki şey odur. Şimdi şehirlerde eylemleri belirleyen şey nedir? Şehirlerdeki eylemleri belirleyense faydadır. Çünkü toplum iş bölümü yaparak ve liyakata göre kendisini şekillendirerek şehrin içerisindeki eylemlerin en güzel, en iyi ve en kısa yoldan yapılmasını sağlar. Bu nedenle de bir şehirde bir eylemin yapılma nedeninin aslında Farabi Bu eylemlerin amaçlarının faydalı olmak şeklinde ifade ediyor. Hayat tarzlarından birinin seçilmesine ve seçimini yapmak için elde edilmesine vasıta olan sanatların amacı iyi olmadır. Özelliği sadece bilmek olan şeye ulaşmamıza vasıta olan sanatların amacı da iyi olmadır. Çünkü onların elde edilmesi doğrunun kesin olarak bilmesi içindir. Yani mutlak anlamda erdemi elde etmek istiyorsak biz burada iyinin ne olduğunu ve erdemin ne olduğunu düşünmemiz ve bunun üzerinde çıkarımlarda bulmamız lazım. O halde bütün sanatlar ya iyiyi ya faydalıyı amaçlamaktadır. Yani bir insan bir eylem gerçekleştiriyorsa bunda ya bir fayda ya da iyilik ya da erdem dediğimiz tutumu ne yapmamız lazım? Merkeze almamız gerekiyor. Öyleyse sanatlar iki çeşittir. Birincisi amacı iyiyi elde etmek olan, diğeri ise amacı faydalıyı elde etmek olandır. Amacı sadece iyi elde etmek olan sanat hiç şüphesiz felsefedir. Yani felsefenin temeli sadece ve sadece iyiyi elde etmeye yönelik eylemler bütünüdür. Diğeri ise faydalıyı amaçlayan sanatların hiçbirisine bu anlamda hikmet denilmez diyor Farabi. Yani fayda işin içine girdiyse bu felsefenin arka planındaki o iyiyi elde etme ya da erdemi görme çabası anlamına gelen felsefe ifade edilmez. Fakat onlardan bazısı felsefeye benzetilmek suretiyle bazen bu isimle adlandırılmıştır şeklinde ifade ediyor. Yani şöyle diyeceğiz. Bir insanın temel amacı, hayata bakarken doğruyu bulmadaki temel amacı nedir? Mutlu olmaktır. Mutlu olurken de bunu sağlayacak temel unsur ayırt etmedir. Ayırt etme nerede olur? Bilgi üzerinde olur. Bilgi de bilinen ve bilinmekle beraber yapılan olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Ve bunu da eyleme geçirirken haz, menfaat ya da fayda ya da erdem üzerine eyleme geçiriyoruz. Farabi şehirlerde toplumsal alanda insanların eylem yaparken iki tane temel unsuru göz önünde bulundurduğunu söylüyor. Bu unsurlar bir tanesi fayda, diğeri işte erdem ya da iyilik dediğimiz tutum. İşte eğer erdeme dönük eylem yaparsak felsefi elde etmiş oluruz. Faydaya dönük eylemler yaparsak hayatın içerisindeki insanların iş ve davranışlarını iyiye yine güzele götürme noktasında katkı sağlamış oluruz. Ama felsefenin temel amacında aslında onun da üzerinde bizatihi iyi olduğu için iyiyi gerçekleştirmek dediğimiz bir tutum söz konusu arkadaşlar. Şimdi bu çalışmamızla ilgili son bölüme geldik. O da felsefe ve mutluluk ilişkisi. Ben bundan sonraki müzakeremizi bunun üzerine yapacağım. Felsefe ve mutluluk ilişkisi. Burada da şunu göreceğiz. Felsefe insanı nasıl mutlu eder?
Mantık mutlulukla nasıl ilişkilendirilir? Yani mantık ve felsefe bizi nasıl mutlu eder? Bir sonraki videomuzda bunu analiz edeceğiz. Eğer bu konularla ilgili sorularınız ya da analiz edilmesini istediğiniz başka unsurlar varsa ya da konular varsa onları videonun altına yorum olarak atarsanız elimizden geldiği ölçüde programımıza almaya çalışıyoruz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.